Kadıköy'de Söğütlü Çeşme durağında, metrobüsün son durağında indik. Artık işimiz neyse onu yapacağız. Fakat acıktık. Gecenin geç saatlerine kadar süper bir alternatifimiz var. Adıyaman Çiğ Köftecisi hemen belediye binasının karşısında. Buraya geliyorsunuz, afiyetle çiğ köftenizi yiyorsunuz. Ben yedim ve çok memnun kaldım. Süper taze, bol yeşillikli ve taze ayranla beraber enfes gidiyor. Buraya gelmenizin yalnız sebebi sadece karnınızı doyurmak değil, Türkiye'nin başka hiçbir yerinde olmadığını düşündüğüm bir özellik var burada. Sadece karnınızı doyurmayacaksınız, aynı zamanda güzel kokacaksınız. Dalga geçmiyorum, çok ciddiyim. Hemen göstereyim. Bakın. Aynı zamanda bir parfüm storumuz var burada, rafımız var ve kadınlar için, erkekler için neredeyse yüz çeşit parfüm bu Adıyaman çiğ köftecisinde mevcut. Lacoste mu istersiniz? Versace mi istersiniz? Calvin mi istersiniz? Erkekler, sevgili bayanlar, Gucci mi istersiniz? Naomi Campbell mi istersiniz? Her şey burada açık olarak ve uygun bir şekilde mevcut. Yani diyelim ki doya doya çiğ köfte yediniz on liraya, beş liraya da çaktınız parfümü on beş liraya, hem tok hem de mis gibi buradan kokarak çıkacaksınız. Salonda bayağı geniş.